iki bin bir yılında e, Seza ile ortak bir arkadaş döneminde başladık. E, Bu ekonomik kriz döneminde aslında biraz iş arama e, eğilimindeydim. Askerden yeni gelmiştim. O zaman işte Habitat'ta ofisboy aranıyordu ve ben ofisboy olarak Habitat'ta başladım açıkçası. iki bin birin bir Mayıs'ından itibaren de Habitat'tayım. Ofisboy olarak başladım. Açıkçası ben Habitat'a gelmeden önce hani bir gönüllü ya da bir sivil toplum kuruluşu nedir, ne iş yapar aslında çok fazla bir bilgim yoktu. Ee, başladıktan itibaren gördüm ki insanlar geliyor, özellikle üniversite öğrencileri gelip gönüllü bir şeyler yapıp aslında birçok insanın hayatına dokunabiliyor. Bunları gördüm. Ee, benim de sadece ofisboylukta kalmamam gerektiğini aslında hissediyorsunuz. O yüzden e, sabah on, akşam beş çalışma saati iken ben sabah e, yedide gelip akşam on birde on ikide hani bir şeyler öğrenmek için, her seferinde bir adım daha ileri gidebilmek için çalıştım. E, tabii ki o dönemde birlikte olduğumuz arkadaşların çok büyük etkisi ve desteği vardı. İnsan istedikten sonra birçok şey yapabiliyor. Bir de yeniliğe açık olmak gerekiyor. Bilmediğiniz bir ortama gelip farklı şeyler öğreniyorsunuz, farklı sürece geliyorsunuz. Ben de bu sürece aslında biraz daha adapte olmaya çalışıp biraz evrimleştim diyebilirim.